Merhabalar, hoş geldiniz. Ben Semih. Bugün sizlerle birlikte kiralama mobil uygulama tasarımı yapacağız. Bungogo adını verdiğim villa, tiny house, bungalov gibi konaklama tiplerinin kiralanabileceği bir mobil uygulama U I tasarımı yapacağız. Video içeriğinde üç sayfayı tasarlayacağız. Bu üç sayfadan birincisi ilk giriş ekran sayfası, ikincisi ana ekran tasarımı ve son olarak ürün detay sayfasını birlikte tasarlayacağız. Konsept tasarımı üç sayfa hazırlayarak sizlere sunmak istiyorum. Tasarıma başlamadan önce bazı çalışmaları ben önden hazırladım. Bunlar banner, e, fontlar, renk tonları gibi elementler arkadaşlar. Şimdi hadi gelin birlikte bu mobil uygulama tasarımını harika bir şekilde yapalım.
Evet arkadaşlar, bugünlük videomuzu da tamamladık. Ee, bungalov kiralama, tiny house kiralama projemizin tasarımını oluşturduk. Ee, üç sayfa yaptığımız bu tasarım umarım size, e, yararlı olabilmiştir. Keyifli, e, bir video izle-, izleyebilmişsinizdir. Bundan sonraki süreçte yapacağım tasarım projesinin arkadaşlar, e, çalışma dosyasını da size, e, açıklama kısmında ileteceğim. E, daha güzel videolar gelebilmesi için, e, açıkçası desteklerinizi bekliyorum. Beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın lütfen. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.